Hepinize merhaba arkadaşlar. Yararlı uygulamalar kısmına geldik. DefiLlama e, nedir? E, bize veri sağlayan bir proje. Gördüğünüz gibi burada e, mesela blok zincir e, ağlarıyla ilgili bilgiler var. Mesela Ethereum ile ilgili bilgiler vermiş. Solana ile ilgili bilgiler vermiş. Mesela buradaki aktif e, protokolleri gösteriyor. Aktif adresleri gösteriyor. Burada e, o ağ ile ilgili detaylı bilgileri buradan erişebiliyorsunuz. Yine burada e, bir ton e, blok zincir ağı var. Biz şu an sadece şu ikisini işledik. Yani Ethereum ve Bitcoin'i işledik. Ama şöyle bir bakalım. Binlerce e, blok zincir ağı var. Bunların yine birçoğuyla e, içerik üreteceğim. Ama genel olarak şöyle bir göstermek istedim. Bunların hepsi e, blok zincir ağı. E, işimize yarayacak e, bir kısım da burada mesela categories dediğimiz yer. Burada yine merkeziyetsiz uygulamaları keşfedebiliyoruz. Mesela lending dediğimiz şey e, borç alıp borç verme e, protokolleri. Bu likidite havuzlarını anlatmıştım, o protokoller. Bridge dediğimiz işte Bitcoin ağından işte Ethereum ağına, Ethereum'dan Solana ağına bridge yapıyorsunuz. Yani oradaki kripto paraları bir ağdan başka bir ağa geçirdiğiniz e, sistemler. E, merkeziyetsiz borsalar. Restaking kavramını anlatmadım ama e, anlatacağım. E, ve burayla ilgili birçok kategoride protokollere erişebiliyorsunuz. Mesela likidite e, staking diyelim. Burada mesela size gösteriyor neyin ne olduğunu. Mesela Lido'ya bakmıştık. Gördüğünüz gibi burada direktmen bunlara erişebiliyorsunuz ve bunlarla ilgili bilgilere erişebiliyorsunuz. Yani DefiLlama bize bunları sağlıyor. E, burayı inceledikçe yine e, birçok özellik var ama genel olarak e, DefiLlama böyle bir yapı. Bu tür verilere erişebileceğiniz bir yapı. Eğer siz de işinize yarayacağını düşünüyorsanız yine bunun e, linkini açıklamada bırakırım. E, oradan erişirsiniz. Ama bence şu açıdan işe yarar. Yeni protokolleri, yeni ağları öğrenmek için e, burası sizin için çok iyi bir başlangıç olur. E, direktmen burada blok zincir ağlarını e, erişirsiniz. Buradan o blok zincir ağları üzerindeki çıkan projelere erişirsiniz. Yani başlangıç için burası gayet e, güzel bir kaynak olabilir diyelim.